Ben Emrah Çılgı, Erzurum Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu Genel Sanat Yönetmeniyim. Şimdi sizlerle Satuk Buğra Han'ı konuşacağız. Satuk Buğra Han 10 asır evveline yani 1000 yıl öncesine gideceğiz. Günümüzden yaklaşık 1000 yıl önce bir hükümdar yaşıyor. Satuk Buğra Han. Kendisi Karahanlı Devleti'nin ilk Müslüman hükümdarı. Satuk Buğra Han payitahtta babasını kaybettiğinden ötürü amcasının himayesinde yetişiyor. İlk gençlik dönemlerinde ticaret yapmak amacıyla ülkelerine gelen Müslüman tacirlerle tanışıyor. Onlarla alışverişler yapıyor, sohbetler ediyor, uzun soluklu konuşmalar yapıp mülahazalar ediyor. İslam'ın hoşgörüsünü, adaletini, insan fıtratına uygunluğunu ve çağları aşan nurunu fark etmesi uzun zamanını almıyor. Kelime-i şehadet getirerek Müslüman oluyor. Müslüman oluyor olmasına ancak kendisiyle aynı dini paylaşmayan ailesiyle bu yeni dinini paylaşmaktan çekiniyor. Onların müteasip taarruzlarına karşı duracak gücü kendisinde henüz bulamıyor ve bu inancını bir süre saklamaya devam ediyor. 25 yaşına varana değin bu sessiz iman sürüyor. Kalbinde kök salıp büyüyen inancının meyveleri artık ruhundan taşıyor ve 25 yaşında İslam dinine girdiğini, bir ve tek olan Allah'a gönülden boyun eğdiğini açıklıyor. Korktuğu başına geliyor ve hoşgörüyle karşılaşmıyor. Satuk Buğra Han da davasından geri dönmüyor ve silah kuşanıp meydana çıkıyor. Evvela amcası ile Fergana Savaşı'nı yapıyor. Atbaşı Kalesi'ni ele geçirip 3000 kişilik bir orduyla Kaşgar üzerine yürüyüp orayı da fethediyor. Amcası Oğulcak Kadir Han da kurtuluyor ve ülkede huzur ve barış ortamını tesis ediyor. İslam'ın nidası yalnızca o topraklarda kalmıyor, Türk ülkelerinde hızla yayılmaya başlıyor. Alimler, komutanlar, dervişler ve sanatkarlar. Herkes el ele ve kalp kalbe verip İslam'ın gönüllerde ve beldelerde intişar etmesi için gece gündüz sayu gayret gösteriyorlar. Satuk Buğra Han'ı ya da İslam ile teşrif olduktan sonraki ismiyle Abdülkerim Han'ı mahiyetindeki ulema ve eşrafı hiç unutmamak, onları yad etmeyi asla bırakmamak temennisiyle. Hoşçakalın.